Merhaba arkadaşlar. Bugün daha önceden gelen ve benim yeni almış olduğum yeni bir rozet var. Onun bir görevini yapacağız arkadaşlar. Bu görevi size tanıtma sebebim, videoyu size çekme sebebim yeni gelen bombalar var. Belki birçok arkadaş görmüştür ama görmeyenler için yeni gelen bombaları tanıtacağız. Hem de ufak bir aksiyon yaşayabiliriz. Bundan dolayı video çekme kararı aldım. Evet, yanımda Arda var. Arda.
Efendim.
Efendim abi, bir selam bir şey de oğlum adamlara.
Selam.
<laughs> Tamam, başlatıyorum o zaman.
Başla.
Niye gülüyorsun? Arda.
Gülmüyor.
<laughs> Utandı galiba biraz. Biraz çekingen Arda. Evet, başladık arkadaşlar. Orada sesi kısmam lazım benim oyunun. 0.4 falan yapayım da.
Diğer bombaları alma.
Onları tanıtacağız zaten, bombaları. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz bomba, daha doğrusu bomba demeyelim buna. Sağlık kiti diyelim biz buna. Bu sizin sağlığınızı yükseltiyor. Canınız gittiği zaman basıyorsunuz kendinize. Can yükseliyor. Onun dışında Valek gibi bir şey var. Nerede? Sıfır. Arda.
Burada abi.
Aynen, burada Valek var arkadaşlar. Ne işe yarıyor?
Mavi olan.
Nasıl Valek diyeceksiniz şimdi tabi.
Volek değil de.
Valek değil mi bu abi?
Yok şey yapıyor mesela. Belirli yerleri. Her yeri değil.
Arkadaşlar diyelim şu duvarın arkasında bir düşman var. Bu duvara attığınız zaman çık bir yanına. Çık. Çık. Attım. Normalde şu an yok ama patladığı zaman arkadaki insanları gösteriyor size, düşmanları.
Bak at bir arkasına geçin belki görür.
Tamam, deneyelim. Dur abi orada.
Yok görünmüyor.
Tamam, oyunun içinde zaten arkadaşlar bunu tanıtacağız size. Bu arada bu bombalar sadece görevler için var. Yani normal oyunda kullanamıyorsunuz, bunu söyleyeyim. Bilmeyenler varsa. Hangi silah alacaksın? Ben UMP aldım.
Ben de UMP aldım. Pistol al.
Mal abi. Tamam.
Gidelim.
Buradan değil ya. Gel gel.
Nereden ne?
Şurada bekliyorduk bak.
Ha buradan.
Aynen burada. Tamam. Evet arkadaşlar, görevimiz başlıyor. Biz ilk defa oynuyoruz görevi. Gel Arda. Biz sadece arkadaşlar şu burada bir, aynen buraya kadar geldik. Şu içeride bir adam var, onu öldürdük. Daha fazla ileri gitmedik. Onu da söyleyeyim.
Shift gerekiyor muydu?
Git vur ya. Bot zaten.
Bak gel buraya E bas, mermi doluyor.
Mermi mi?
Ha.
Tamam. Her şey tamam mı abi?
Aynen.
Gidelim.
Başka bir şey yok burada.
Görevimiz arkadaşlar rehineleri kurtarmaktı sanırım. Değil mi?
Aynen. Rehineydi.
Aynen öyle, gel.
Nereden gidiyorduk abi?
Buradan buradan. Biz başladığımız yere mi döndük? Bir dakika.
Evet de şuradan zaten. Gel.
Ha, gel gel buradan buradan gel. Yukarıda zaten rehineleri gösteriyor. Sanırım. Aynen yeşil.
Ha aynen yeşil.
Yeşil olanlar rehine sanırım ya. Gel şöyle bir operasyon havası katalım.
H'de götüreceğimiz yer.
Şöyle gel eğil yanımda. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada adam var mı acaba? Görüyor musun?
Allah hiç görmüyorum ki. Atalım mı volek bombası?
Temiz gibi ya. Yok atma atma, şimdi göstermeyelim. Adam var, adam var.
Değil değil. Dur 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 dur. Vuruyorum tek.
Vur. Ha.
Vuramadım. <laughs>
Vuruyorum tek dedi. Hiç vuramadı abi.
Vurdum da galiba. Bilmiyorum.
Abi canım gitti ya, saçmalık.
Vurmuş. Şey yap. Aşıyı bas.
Biraz insin ondan sonra yapalım.
3 tane var zaten ya.
Şu an rezil oldum ya. İnanır mısın? Rezil oldum yani. 3 tane mi var?
Ha, 3 tane aşı var bak.
Tamam arkadaşlar, şimdi gösterelim nasıl bir şey olduğunu. Gördüğünüz gibi tamam, bakıyorum.
Bak gel bana bak.
Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 60 canım kaldı. 60 canım var ve ben onu şimdi yükselteceğim. Aynen böyle. Kapıyı aç diyor galiba. Aynen.
Dur abi.
Ben şu silahı alayım da ben bunu kullanamadım UMP'yi ya.
Burada galiba slow motion verebilir.
UMP bana göre değilmiş.
Ben gireyim bence.
Gel.
Kör oldum.
Tamam.
Abi gel buraya, burada bir işaret var gel.
Nerede?
Burada böyle bir işaret var. Jeton topladım şu an. Aldım onu. Jeton toplandı diyor.
Tamam. Buradan gideceğiz galiba ya. Aynen. Adam var.
Ha niye yürümüyor?
Öldü. Bu arada sana vurduğum zaman canın gitmiyor değil mi?
Galiba gitmiyor. Dur abi benim 31 canım kaldı.
Tamam, hallettim ben.
Arkada.
Nerede?
Öldü. Şuradaymış bak tırın arkasında.
Ha. Arkadaşlar şimdi Rehine'yi kurtarmaya gidiyoruz. Bakalım kurtarabilecek miyiz?
Abi aşı canı fullemiyor. 50 can mı ne ekliyor?
Aynen öyle sanırım. Aşı derken?
Şu hani iğne var ya.
Evet. Abi ben açıyorum, sen vur, tamam mı? Bekle. Tam 1, 2, 3.
Tamam.
Açılmıyor. Evet.
<laughs> Acaba.
<laughs> Abi nereden gideceğiz ya? Buradan mı gideceğiz? Aa gel gel.
Bir dakika.
Çık arabanın üstüne.
Kapıyı açıyorduk en son.
Gel abi gel. Oo bak şimdi. Hazır mısın?
Dur sen aç yine.
Açıyorum.
Aynen.
Lan ben videodayım, sen aç oğlum.
Aynen.
Ya bir bok yokmuş. Bekle abi burada. Burada umuyorum ki arka tarafta bir düşman vardır. Atalım mı? İlk ben atıyorum.
Tamam at. Ben de atıyorum. Hatta sen at, ben atmayayım.
Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi rakibi gösterdi.
Var mı bir şey? Ben de görüyorum abi sen atınca.
Tamam.
Sen atınca ben de görüyorum.
Gel abi sen. Neredesin? <clears throat> Gel. Bu arada M4'ü al abi yerden de canım.
Bir dakika dur. Devam.
Gel.
Çok güzel yapmışlar yalnız bu haritayı falan.
Şu yatağa gel abi bakayım bir.
Bir dakika adam var.
Benim aklım Jailbreak'e gitti.
Öldü.
Yatağın üstüne çıkınca can geliyorum falan böyle.
<laughs>
<laughs> Burada ne var? Gel M4 abi abi abi.
Abi öldü.
M4 var, al orada.
Nerede?
Yerden.
Heh.
Yerde M4 var. Bir şey var mı başka burada?
Hmm.
Yok.
E bas abi. Böyle bazı şeylere. Geliyor arada bir şeyler.
Bu arada ben tekrar canımı doldurayım arkadaşlar. Siz de görmüş olun hep.
Benim bitti ya. Çok az canım da var.
Doldurdum. Gel abi. Ha. Lan boost. Aa, ölmüyor. Lan 26 vurmuşum.
Aa.
Öldür onu.
Nerede?
Yapabilirsin. Sağında. O 100 canı yok onun. 100 canı yok. 100 canı yok. Lütfen. Yapabilirsin. Kaç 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 kaç. Oh.
Abi o boss falan ya. Bu ne?
Boss'muş abi ya. Ben ne diyorum, niye ölmüyor? Silahım da yok.
Oha.
Dur bakayım, geliyorum yanına.
Neredesin sen şu anda?
Ben neredeyim hakikaten lan? Dur bakayım.
İlk doğduğumuz yerde misin?
Dur bakayım.
Dur görüyorum seni minimap'te ben.
Geliyorum dur. Silah var değil mi orada?
Yani var bayağı bir.
Şans yok ya. Nasıl öldüm abi ben ona?
Abi boss ya, ben de zor öldürdüm.
Hayır bir de sıkıyorum sıkıyorum ölmüyor.
Baksana tipine bak, gel gel.
Öyle bir sıkıntı var.
Bak gel abi.
Bakayım.
Şunun tipine baksana.
Hmm. Gel. Var mı sende sağlık kiti?
Yok. Kalmadı.
Açıyorum. Evet. Dur bekle bakayım.
Bir dakika.
Bir dakika. Bu ne abi? Ha buldum. Buldum buldum buldum. Ne biliyor musun?
Ne abi?
Kapı kilitli sanırım. Aynen. Sen onun üstüne çıkacaksın. Ben seni yukarı kaldıracağım. Sen öbür taraftan kapıyı açacaksın bana. Görev benim, tamam mı?
Ha o zaman indir indir, tamam.
İndir abi, ben yapacağım onu. Dur.
Tamam.
İndir. Kaldır.
Aç abi.
Gel.
Çok güzel. Dur dur dur. Tuzak var, bekle.
Lan. Ne oluyor abi?
Ben de anlamadım. Abi bir yerlerde birileri tarıyor.
Koru beni.
Tamam, koruyorum.
I thought I was gonna die here. It's been almost a year.
Kim sıkıyor ya?
I'd almost given up.
Bilmiyorum ki.
Onu kurtarma bölgesine götür diyor.
Gel. Abi buradan sonrası hiç kolay olmayacak gibi.
Dur.
Bir dakika.
Yürü. Lan açılmıyor. Allah.
Dur abi. Gel. Gel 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 gel.
Ne?
Bak şurada tarıyor biri duvarın arkasından.
Buradan bir yerden çıkmamız lazım. Dur. Dur.
Nereden acaba?
Yok.
Aha buldum.
Nereden?
Buraya çıktım. Bir dakika.
Ha anladım olayı. Tamam tamam çözdüm ben. Çözdüm çözdüm. Tamam ben çözdüm abi.
Ama o tararken geçmeyeceksin işte.
Oraya nasıl çıktın sen?
Abi oraya şeyden gel benle. Gel benle. Gel gel. Gel.
Geldim.
Variller var ya.
Evet.
Buradan.
Tamam. Bekle sık sık.
Yo yo, buraya sıkmıyor.
Yürü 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 yürü.
Bilmiyorum doğru yer burası mı ama.
Ha onun önünden geçeceğiz. Dur. Bekle. Atla. Allah hadi. Gir abi.
Dur bir dakika abi. Heh devam. Önden ben.
I have spent the past year profiling Valeria for her propaganda pieces.
Tamam.
I know her better than anyone.
Lan bir sus lan bir sus.
Biri konuş.
I can help you stop her.
Allah Allah. Adamı kurtarıyoruz hala konuşuyor ya. İkisini de al. Aç gözü seni.
Sana kalmıyor mu?
Sana kalmıyor gel.
<laughs> Sen de diyecek.
<laughs> Abi ne oluyor?
Aa, 66 vurdum.
Abi şaka mısın?
En kötü yerde öldüm.
Var mı da?
Var.
Abi öldüm.
Ne zaman doğacağım ben?
Temizleyince herhalde. Umarım.
Umarım.
Abi yapma ya.
Bence son bir kişi kaldı.
Yapma ya. Bu göreve baştan başlayamam ben. Abi ne oluyor?
Al onu.
Abi benim sıktığım gitmiyor.
Gidiyor, sesi gelmiyor. Galiba bilmiyorum. Evet, ben niye doğmadım daha?
İşte daha var. Doğ abi.
Heh, şimdi doğacağım.
Doğ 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 doğ. Oh be.
Doğdum. Geliyorum. Silah var mı orada?
Vardır. AK var dur. Al sen M4 al.
Hiç yok burada yani.
Gel M4 var burada.
Geliyorum.
Arkadaşlar bence çok güzel bir operasyondu. Umarım beğenirsiniz. Gayet güzel değil mi?
Yani bence de bayağı bir güzel yapmışlar. Geniş çaplı olmuş. Heh, aldım ben silah.
Counter'da böyle şeyleri görmek güzel ya.
Gerçekçi olmuş bayağı ya. Map de çok güzel.
Deneme yapacağım.
Harita.
Çok iğrenç bir denemeydi.
Yani. Gel mermi al. Bitmiş abi, pardon.
Aynen.
Şimdi ne yapıyoruz?
Senin valek bomban duruyor mu?
Yok, harcadım ya ben onu.
Ha. İndirdim bir tane daha. Dur. Nerede abi?
Abi, bakıyorum da. Aha.
Gel yavaştan gel. Temiz mi?
Yani evet.
Tamam.
Bir saniye abi.
Bu ne abi?
Oraya bas oraya.
Ha, aynı anda basacağız. Gel buraya.
Ha, gel.
Geç. 3 2 hazırım.
Hazır mısın? Bir dakika ben sayayım bir dakika.
Tamam.
1, 2, 3 bas.
Tamam.
Güzel. Tank giriyormuş bir de. Boss, boss.
Boss boss boss, dikkat et. Dikkat et, çıkma hep. Ne yaptı lan bu? Güzel.
Öldü, güzel. Abi yalnız mermim bitti benim.
Bitti mi? Yerde silah var bak.
Aynen, aldım bir tane.
Boss'un da silahı var.
Boss'unkini aldım.
Tamam.
M249.
Evet, ne yapıyoruz?
Yürüyeceğiz.
H'ye gideceğiz, H'ye. Gel.
Aynen. Buradan gidilmez.
Buradan gidilir.
Yok yok. Ha, gidiyormuş. Pardon.
Gel gel.
Bu arada arkadaşlar bu jetonlar ne oldu?
Bir saniye abi. Burada bir şeyler olabilir bence.
Ha. Bilmiyorum, bitti herhalde ya.
Gel.
Bitti sanırım. Bitti be, bu kadar.
Bakalım belki bir şey daha olur.
Ne abi, ne oluyor?
Oldu. Abi biri var.
İleri geliyor.
Aynen.
Ölmüyor ya. Süper. Helikopter gelene kadar koruyacağız herhalde. La benim mermim kalmadı.
Abi gel. Al.
At at. P90 mı attın la?
Abi başka yok ki.
Ben uzaktaki adama nasıl sıkacağım bunları? Dur bakayım.
USP var kaldı bende de. Arkalarından dolaşacağım.
Öl lan. Aa yanında. Allah Allah. Dikkat et. Geliyorlar.
Ölüyorum ben. 4 can.
Ölme. Gel abi can bas. Gel ben sana basayım diyeceğim. Basabiliyor muyum?
Yok olmuyor. Aldım Nova.
Helikopter geldi.
Nerede ya?
Geldi aynen.
Heh.
Sanırım görev bitti ya.
Biri daha var ya. Sanmıyorum bir şeyler olacak gibi.
Gel bakayım.
Aa, var biri.
Tamam.
Bitti aynen.
Görev bitti galiba. Aynen.
Aynen. Güzeldi ya. Çok güzel olmuş.
Aynen, bence çok çok güzel bir görevdi ya.
Gerçekçi olmuş hem. Heyecanlı falan.
Hı. Söylemek istediğim bir şey var mı? Yok. Kapanış yapacağım ben.
Yok abi.
Tamam. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.